İşte anlatıyoruz ya, konuşuyoruz sabahtan beri.
Ya işte bak sen ya. Aha bana söyle onu onu bana söyle.
Anlat bir şeyler dayı hadi.
Onu bana söyle onu.
Ne bilgimiz var ki ne anladık ya.
Bana söyle onu.
Eskilerin sorarsan sen biz çarık bulamıyorduk giymeye, yalın ayak koşarak çaya gidip geliyorduk.
Onu bana söyle söyle. Bana söyle sen diyen ambarın dibinde.
Bütün. Anladım. Anamız öldü bizim.
Adam mı?
Yetim kaldık.
Ne diyorsun?
Babam gitti Musail'in korkuz vardı. Korkuzu aldı. Altı ay sonra onu bıraktı. Nezget'ten bir karı aldı. Onu bırak, o da öldü. Perişan olduk ula.
He? Şimdi de Dursun dayı bir tane evlenen yok.
Eskiden dağda kavga filan olur muydu dayı?
Ya dağda kavga köyler arasında oluyordu. Davar koymuyorlardı, mal koymuyorlardı işte. Devalar oluyordu. Bizim ıhtiginden devamız koymadılar, oldu işte.
Ya siz ne anasını dava var.
Yani
Aha bana söyle. Onu bana söyle onu. Bana söyle.
Armut'un babası Manigoğlu'nda öldü. Oradan aldı getirdiler. Şökke'nin mezarı yine gömmek istediler.
Aman ki duyduk ula.
Bırakmadılar. Getirdiler Korkoba.
Armut çökkeli değil miydi?
Şökkeli de mi koymadılar la?
Sus sus be.
Allah Allah.
Vallahi. Şökkeli ya.
Amma çene arkadaş.
Korkoba iş güveysi gelmiş şey. Talet.
Doğru doğru.
Hani?
Armut he?
Armut'un babası Ethem.
Babası Ethem.
Ethem, Ethem. Onu da tanıyorum Ethem'i ben. Molla Mehmet'i de tanıyorum yaşı, yaşı.
Allah.
Yani yetiştim onlara.
Eskiden neler ederdiniz dayı? Ne yapardınız?
Eskiden sabah çaya giderdik, akşam gelirdik davarlara. Ne edeceğiz ki ulan?
Başına at.
Gelecek nesillere bir söyleyeceğim var mı köyle ilgili?
Gelecek nesliye,
Ama ben sana var ya.
nasihatim
Para.
gelip de safil, sefil olmasınlar. Çocuklarını okusunlar, bir dairelere memur olarak girsin. Yaşasınlar, bizim gibi perişan olmasınlar. Bak bir doksan yaşında kendim pişirip kendim yiyorum ya.
Evet. Evet, şimdi. Evet, bu kadar. Evet, evet.
Anladın?
Hepsine son kadar söyleyeyim bu kadar.
Ha, dört tane gelinim var benim, cenazeme iştirak etmedi bir tanesi. İşte en değerli şeyim gitti benim.
Evet, evet.
Bütün bir şeyim olmayaydı, bir aylığından kalaydım.
Evet.
Emine yanımda duraydı.
Evet, hemen
Ya.
Doğru doğru doğru.
Allah matı cennet eylesin. Allah Allah matı cennet eylesin inşallah.
Bana ne lazım? Ahan tarla, ağaç.
Ahan tapı.
He, su,
Ahan tapı.
Ya bir sus ya.
su bağlayamıyorum, yanına gidemiyorum, biçemiyorum, ekemiyorum.
Tapı bende. Hiç merak etme. Sen de tapı bende.
Boş boşuna.
Hiç merak
Yani,
Köyün en eski yerleşim şeyleri kimlerdir dayı? Padişah dayı?
vallahi tarlalara bakarsan kiloklarla köseler.
Köseler. Başka en eski yani böyle
Eski evvel yerleşim onlarda.
kaç haneden oluşuyordu? Kaç aile vardı?
Benim yetiştiğimde yani otuz haneye kadar çıktı, sonra altmışa çıktı.
Beş ala. Beş ala.
Şimdi işte görüyorsun. on altı mı on yedi mi nüfusu var köyün.
Hmm.
Yazın geliyorlar, kışın göçüyorlar.
Eskiden geleneklerimiz nasıldı dayı?
Geleneklerimiz komşuluk vardı bak.
Ama müzik de uyuyor ha. Vallahi.
Bir bina,
Neler yapılırdı?
Hele bir zamana koy.
bir bina yapsalar kerestesine, taşına, toprağına yardımcı oluyorlardı, yapıyorlardı.
<laughs>
Şimdi komşular selam bile vermiyor, acacık tritlenenler. Yani şöyle paralananlar adama.
Hmm.
Eskiki komşuluk öyleydi. Atma geçesinde tarlaya ekiyorlardı, köylü getiriyordu sapını. Dağda kereste kesiyorlardı, ben arpa çukuru diyorlar.
Evet.
Talat belki işitmiş bir Gordin'den doğru gidiyor şey adam. Pekercin yaylasından doğru sırt boyu gidiyordun, yeni yedin oraya.
Doğrudur.
Gordin'in tam karşısına gel. Oradan Musanoğlu'na mertek yükledik getirdik. Çocuğuydum.
Vallahi Mert'e?
Ha. Mertek.
Vay.
Dakkavağı merteği. Geldik şeye, Okari köyün yaylasında yıktılar. Ot yani otardık hayvanlarını, yükledik geldik.
Hmm.
Şimdi buraya kadar geldik, dediler ki köyde jandarma var. Biz böyle sırtlara doğru gittik. Yani korkumuzdan gitmedik, yakalanırız diye.
Hmm.
Salih'in oğlu da çayır tarafına aşağı gitti, bu yana.
Evet.
Çekti katırdan yular çıkmış, yuları sürükleyerek gitmiş. Katır haydi Allah köye. Anladın mı? Halbuki ne jandarma, bizi aldatmışlar. Yani
Düğünler nasıldı dayı?
düğünlerde e, birlik vardı ya. Gelen misafiri komşu ağırlıyordu, tutuyordu hayvanı, varsa hayvanı çekiyordu. E şimdi düğünler, cenazeler artık pek şey yok. Cenazeler de öyleydi. Teziyeye giden de komşuları çağırıyorlardı, tutuyor, götürüyorlardı, bir çay içiyorlardı, yemek veriyorlardı.
Şimdi öyle bir şey yok ha.
E şimdi mezarlıktayken ayrılıyorlar.
Hele hele.
Yani teziye yapıyorlar orada.
Ya Şimdi yok.
Yok ya, şimdi işte şimdi geçsen az geliyorsun.
Şimdi tabi yok.
Eğer birini tanıyorsun da doğru gidersen gittin, gitmesen
O yanlış o.
az geliyorsun.
Hoca burada. Siz siz ne dediniz ama <laughs>
Gençlerin e- eğlendiği öyle örfler şeyler var mıydı oyunlar dayı?
Gençler oyunlar vardı ya, ara kesme yapıyorlardı, çelik oynuyorlardı.
Şimdi yok.
E şimdi kalktı onlar hep o eğlenceler. İşte diyorum ya, yalın ayaktık, koştuk. Ara kesme, simmeçe, ha,
Sünnetçi.
Tas.
yani sineceksin bulacaklar.
Sünnetçi de vardı orada.
Tas.
Tırnaklarım yoktur şimdi parmaklarımda.
Tas. Tas.
Serçe parmaklarımdakileri düşmüş o zaman.
Tas.
Ya.
Evet. Ee, kendinize
Karılarla oduna gittim kuza, onu da alasın dur ki.
Ha.
Söyleyeyim de.
Söyle.
Deveyle tafsir. Ben de çocuğum, ben de arkadaşlarım, bir eşek, iki eşek onların, bir de benim var.
Deveyle kim?
Tafsir.
tavsiye.
Tefsi.
O ne?
Ha, Kıldırıgın karısı.
Varız.
Namus, gittik meşeye gitmeden yağmur başladı.
Hı.
Evet.
Neyse bana topla dediler. Ben gücüm yetmiyor odun etmeye. Onlar ettiler. Benim taylarımı çekti. Yüklediler. Eşeğim düştü. Sen sür, biz de yükleyek de kavuşuruz dediler.
Kapanış türküsünü beraber söyledik.
Takıldı şeylere, meşelere. Geldi kaldırdılar. Onlar da yükledi. Yola düştük ama sırımlı çarık vardı ayağımda. Altlarındaki o sırımlar töküldü. Çoraplarının altları da yok.
Ee, ben Tokat
Çıkarttım onları eşeğin üstüne koydum. Toros komu derler. Oradan köye kadar üç saat yalın ayak geldim.
Gül ailesine ve
Neredeyse bu yacağı.
Allah Allah.
Üstümüzde de bir şey yok.
Melek Yılmaz.
Anladın mı?
Amca programı severek takip ediyoruz.
Geldik köye.
Türküleri bizlere dinlettirdiğiniz
Bir de dağa gittim aynısı.
çok mutlu oldum. Deniz Sağlam göndermiş.
Vurur çata yendik, yağmur başladı. Daha dönüş yok. Gittik gittik. Kılburun diyorlar.
Ali amca beni konuk ettiğin için, e, albümümüzü burada tanıtmaya fırsat verdiğin için ilk önce sana çok teşekkür ediyorum.
Oraya yendik. Bir iki çiper miper topladım. Yanımdaki arkadaşlar da odunlarını ettiler, yükledik.
E, ve Barış T V ailesine bu e, sıcak karşıladıkları için bana karşı olan tutumlarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
E bana koş değiller. Bu yana döndük deyin Talat.
E, türküler söylemek çok güzel.
Ha.
Gerçekten beraber e, bir emeği e, burada e, izleyicilerimizle buluşturmak çok güzel.
Yahu bu dunu, donun şeyi yendi aşağı bacaklarıma, ellerimde üşüdü, tutup da o kadar alamıyorum uçkuru.
Bugün de sağ olsunlar gerçekten e, S M S yoğunluğu çoktu. E, bu kadar beklemiyorduk ama D V D'lerde çok teşekkür ediyoruz herkese ayrı ayrı, bütün bütün canlara e, bizleri yalnız bırakmadıkları için, e, bizi takip ettikleri için çok teşekkür ederim.
Koş dedi kıldırıklana, kıldır hoca işte diyorlardı. Üzü kuyu yattı. Düştüm. Bir de geldi o vurdu bana. Niye koşmuyorsun kuzum?
Sevgili Volkan'ım, sen de
Ulan nereye koşam daha?
e,
Öyle ya.
Çata kadar geldi, çata kadar değil, susuza kadar.
Şimdi
O çatlarda pek soğuk değildi. Susuza çıktık yine dedi koş.
O zaman da yayla var mıydı çatta?
Yok ya güz yahu.
Ha.
Soğuk.
Sus baba amma am konusunda.
Odun zamanı.
Gıdı gıdı yapma ya.
E, koştum o beni gelip geçiyor hayvanlarıyla. Yani ben yürüyemiyorum daha. Yapıştı bu bacaklarıma geç cıbılız ya.
Senden bir türkü isteyeceğim. Senden bir türkü isteyeceğim.
Üstümüzde bir şey yok ki.
Söyle. Çekeceğim.
Yani o devirde
Yok ya.
Niye?
fakirlik devriydi ya.
Ya bu gelecek nesillere kalacak.
Elbise nerede?
Ha.
Yani doğru dürüst ekmek yok.
Söyle. Söyle be, eski türkü gelecek
Bakma sen
Yok yok.
nesillere kalacak.
şimdi.
Ben senin
İşten gelecek abi.
İstanbul'a gitti de millet kendini
bak ben
Nesillere kaldı.
kurtardı. Yoksa acından ölürlerdi burada
Ya takıldı.
ben bak ben ben sorarım ha.
ya köylerde. Vallahi hiç.
Böyle karla kardeş, böyle karşıda da sonun komşun hani kalmadı.
Ya işte öyle ya.
Ya.
Öyle, öyle.
Evet.
İşte.
Böyle aklında kalan güzel hatıralar var mı padişah dayım?
Ya ne ne aklımda kalan işte bunlar.
Anlat gelecek nesillerimize.
Ben de otuz kırk seneyi geçti belki de elli senedir daha bir tarafa çıkmıyorum gurbete işte davarla mavarla uğraştık. Valla bu çocuklar yetişti geçti gittiler. Biz de artık koca karıyla kaldık köşelerde.
Ya Dursun dayı bir de ben soram. Hangi işten para kazandın burada?
Ben mi? Ben para kazanmadım ki evvelinde Talat.
He.
Ben o davarı besleyende bankada yüz liram vardı satanda.
En bereketli oydu değil mi?
He, hepsi o. Anca çocukların boğazıyla davarın yemine yetiştiriyordum yahu. Arpayı alıyordum üç yüz tenike, dört yüz tenike kamyonla getiriyordum. Anca parasını ödeyemiyordum bile.
Vay anasını.
Biliyor musun? Ya.
Bu Beysur Hüsnü'ye dedim ki Hüsnü dayı hangisi yaptı? Ulan şoförlük yaptım hava.
Ha.
Arıcılık yaptım o kadar değil. En güzel değirmencilik yaptım ondan da en güzeli davarmış dedi. Beş on kuruş kalıyordu dedi.
Ya kalıyor yine boğazın çıkıyordu ya.
He?
İşte o.
Vallahi.
Şimdi
Davardan gerisi yine boş.
Gerisi boşmuş diye.
Tarla ekiyoruz.
Ekmek de he var.
Ya boyalığa gittik vallahi. On tenike buğday alacağız Talat.
Ha?
nerede gidiyor?
Osman'ından. Osman'ınkini akşamdan buldular. O misafir olduğumuz yerde. Bana gelince dedi ki Ali kızının oğlu Mustafa'da.
İşte gidiyor çeşmesi.
Ali Osman'ı tanırsın belki. Onun babasında.
İşte gidiyor çeşmesi silahı.
Ha?
Sabahtan alacağız. Gittik karı vermiyor.
Hanımızı git al lan.
Vay, ben diyor bulgur bulgur yapacağım dedi. Buğday vermiyor bize. Adam yine merhametliymiş. Dedi ya sen gelecek senenin bulgurunu yapıyorsun. Adam acı olmasa Toskop'tan buraya gelmez. On teneke buğday verdi de getirdik çocuklara verdik. Şey Talat. Neler çekmedik ki ya. Ne fakirlikler gördük, ne zar şeyler
İşte gidiyor sesin silahı.
Safeler. Şimdiki devri öpsünler, aha böyle bu tepelerine koysunlar. Şimdi hangisine geçsen desen ki beş lira ver, muhakkak cebinde vardır.
Vardır ha var.
Sana diyorum. Hiç imkan yok.
Köyde önceden ne ekilirdi? Nasıl yardımlaşma olurdu dayı?
Buğday ekerdik, burada biçerdik. Neyimiz var ki erkek ya? Aa, tarlalar belli. Buğday ekiyordu. Bir çift öküz, bir hayvan, bir de inek besliyorduk, dağdan keven getirip götürüyorduk. Şeyi bu işte.
Ha.
Yani onun boğazını bile çıkaramıyordu.
Yaylaya kaç ayla çıkardın ön- önceden dayı?
Yaylaya mı? Bir, bir buçuk, iki ay sürmüyordu. Yaylada.
İşte gidiyor sesin.
Kalıyordun ha mi? Bir buçuk iki ay.
E, susuzda kaldım, Mani yolunda ben kaldım çocuğuyken.
Susuzda da mı kaldı?
Ha, senin baban, baban susuzda doğdu.
E nerede babam şey? He de hangi hukullarda acaba? Çok merak edeyim de bulamıyorum.
Şimdi buradan buradan
Sizinkileri üst taraf,
He.
bayağı buradan.
en üstte var iki tane hubur, peki ortadaydı.
He. Ortada.
Ortada.
E sen babamın doğduğunu bilirsin.
Yok.
Allah'ım.
Bilmiyorum.
E dediğin İdris'inkini biliyor.
İdris'in evlendiğini bilmiyorum.
Yayladaki söğütler senin değil mi dayı?
Evlenmiyor.
Sen diktin.
Ben diktim onları. Ha.
Allah razı olsun.
Padişahın söğütleri de yanılı yerim ula.
Ha.
Hmm.
Vallahi. Gittim Atakan'ın kardeşi şey çayı yakmış söğüdün dibinde. Selam verdim, yanına gitti. Sen kimsin dedi. O elektrikçiymiş, İstanbul'da gelmiş.
Suat, Suat.
Ee, dedim ben Korkut'ta padişah diyorlar, padişahım. O dedi ya Allah razı olasın dedi ya, gölgeleniyoruz bu söğütleri dikmişsin. Yani o her tarafa yayılmış şeyim ismim, padişahın söğütleri diye, biliyor musun? Ya. Mani yolunda kaldım, şeyi oradan kaçırdılar. Arı'nın kızını Keleşin çayına. Talet.
Ha, öyle.
Ben oradaydım o zaman. Daha çocuktum. Benim amcamın karısı vardı atmalı. O götürüyordu. Bir ineği vardı. Bizim bir şeyimiz yoktu da varımız falan.
Ne iş olmaz.
Yaylaya.
Hmm.